Sizlerle oyundayız kanalı ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni serimize başlıyoruz. Tanıtıyoruz serisine bölüm 1 başladık arkadaşlar. Bugün tanıtacağım oyun Agar.io, evet. Agar.io, evet. Bu oyun normalde PC'de vardı. PC'de, kötü PC'de oldu. Sonra mobilde de yaptılar. Yani güzel bir adamı bağımlılık yapan bir oyun. Evet, bağımlılık yapan bir oyun. Google Play'de ücretsiz bulabilirsiniz. Bilgisayar PC'den oynayabilirsiniz bilgisayarda. Bilgisayarda adamı çok deli ediyor vallahi. Bir hemen neyse oyun geçelim oyunumuza. Hemen başlayalım. Abi yine lag. Neyse boşver. Laksız. Lag olacak bir tabii. Oh, adamı deli ediyor bu resmen oyun. Vallahi o derece yani. Bağımlılık yapan bu. Uf uf, yemeklere bak uf. Ekstra oh. Yani diyemiyorum seni, ben niye sana yiyeyim? Abinize gelin. Abinize gelin. Abinize gelin lan, abinize gelin. Ah abi ah. Neyse. Abi ne olursun. Başla abi. Böyle arkadaşlar başlayalım oyuna. Oha oha. O kadar da değil kanka ya. O kadar da değil yani. Oha of. Canım. Bunlar bize skinimizi değiştirecek. Skin nereden değiştirecek derseniz arkadaşlar. Şuradan mı olmuş bir yerdeydi. Ha, skinler. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan skinleri var ama yeni skinler. Aha, aynen bunlar. Bunları ben oynayayım biraz. Level'larda alıyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun bu da, bağımlılık yapıyor vallahi. Şu an oynamak istiyorum. Bayağı oynamak istiyorum vallahi. O derece. Bağımlılık yap. O derecede bağımlılık yap. Abi eşitlik biz. Neyse. Böyle şeyler olur.
Evet arkadaşlar. O şöyle bunu. Adam sen, arkadaşlar benden korktu. Adam şöyle bir yap. Çocuk ya. Allah Allah Allah. Alamadık. Onu da alamadık. Yiyelim şunu. Oh. Bir kere arkadaşlar Agar.io'da 3, 3, ilk üçe girmiştim. Çok sevmiştim o olayı vallahi. Kafayı yemiştim. İlk üçe girmek çok büyük abi vallahi. Bayağı büyük oldu. O, yani güzel, çok güzel. Böyle yerlere var. Gelsene arkadaş. Of yes. Come on. Seni yiyeceğim abi. Seni yiyeceğim ben. Seni yiyeceğim ben. Seni yiyeceğim ben. Seni yiyeceğim ben. Seni yiyeceğim. Niye niye? Yiyemiyorum. Of of. Boş etme. Evet arkadaşlar. Kaçıncıyız bilmiyorum şu an. Evet. Sen bir yerdeyiz. Bunlar of ya abi aldı kaptı adam. Kaçıncıyım ben? 22. 20'nciyim. Güzel. İdare eder. Abi siz bana biraz gelir misiniz? Bana da gelin. Bana niye gelmiyorsunuz? Kaç. Buradan kaç. Buradan kaç. Buradan kaç. Buradan kaç. Evet, işimiz buradan kaçmak. Oh fuck. Oh fuck. Bayağı burada mevzular oluyor beyler. Gel abi sen gel. Abi sen gel abi gel gel. Abi ayrı space yapmak istemiyorum. Niye? Abi yaralıyorum. Hiç şey yapamıyorum abi. O işte kötü orası. Orası şey hemen şey yapsa güzel, tamam neyse. Tamam bunları atarım. Al işte abi al. Sıkıntı bu. Birleşmem gerekiyor şu an benim.
Yaşma partisi vermem gerekiyor. Kaç kaç. Kaç. Ya şunları. Yeme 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 geç kame kaç yeme kaç. Of kahretsin. Oh kaçtım. Dokunma beni çiğ köfte. Space atma. Allah razı olsun senden. Abi space atma. Ne olur. Gözünü seveyim space. Gözünü seveyim. Atma space. Space atma gözünü seveyim abi. Ah, tamam. Of abi orada mevzular oluyor. Orada mevzular oluyor. Vur. Gel lan buraya vur. Aa siz ben. Buradan çıktı. Tamam hadi git. Tamam oyuna devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Tamam yeme. Ninja. Bak işte Çin. Japon mu Çin mi artık? Neyse. Sen de tipini. Çocuk tipini yapıyor. Evet arkadaşlar. Oh shit. Allah kahretsin. Arkadaşlar bugün bu kadar. Kanala abone olmayı, bu videoda like istiyorum. Kendinize bakın.